Tabula Rasa 5. bölümle karşınızdayız. Gün geçmeden hızlı bir şekilde Tabula Rasa yayınlarına devam ediyoruz. Eski Ergenekon davasındaki tanıkları, davanın gidişatını, seyrini izleyip yorumluyoruz. Çünkü bu tarihe yüz tutmak, geleceğimiz, ya şimdiki ve geleceğimiz hakkında bilgi edinmek anlamına gelir. Çünkü biz unutkan bir milletiz. Türkler olarak hafızamız güçlü değil maalesef. O yüzden geçmişte olanları, yaşananları şimdi günümüzde önümüze seriyoruz ki şu anda kimler ne yapıyor, ne yapılmak isteniyor. Amacımız tam olarak budur.
Bugünkü videoda Hilmi Özkök, Mehmet Eymür, Can Dündar ve Aysel Sağlam var.
Ergenekon davasında evet, Hilmi Özkök, Mehmet Eymür İstihbarat Daire Başkanı'ydı. Can Dündar gazeteci biliyorsunuz. Aysel Sağlam da bir müzisyen, solcu bir müzisyen. Alparslan Arslan'ın Danıştay saldırısına tanık olarak orada duruyor. Hilmi Özkök de eski Genelkurmay Başkanı, o da tanık olarak orada duruyor. Bugün onların ifadelerini izleyeceğiz.
Can Dündar tabii Türkiye'ye giremiyor hala. Türkiye'de değil.
Evet. Evet.
Evet, devam edelim, başlayalım. Hilmi Özkök'le bir giriyoruz önce.
Adınız, soyadınız.
Hilmi Özkök. Benim biraz önce söylediğim ek 7'de MİT tarafından bana verilen belgede gördüğüm
Bak, gördün mü? Bir havamız açıldı. Bir Türkçe gördük.
Evet bu arada.
ve o zaman bunu tutarsız olarak değerlendirdiğim belge dışında Ergenekon hakkında hiçbir bilgim yoktur. Ergenekon örgütü diye bir örgütün olduğu faaliyet gösterdiği hakkında hiçbir bilgim yoktur.
Bu belgelerin yani MİT tarafından hazırlanan sözde Ergenekon
Ön taraftaki adam Binali Yıldırım'a benzemiyor mu? Ya, orada oturan.
Avukat olan, evet, benziyor.
şemalarının ve diğer ek raporların
Adam her yerde karşı.
Binali.
bu belgeler 10 Temmuz 2003'ten sonra Türk askerinin Kuzey Irak'tan çekilmesinde kullanılmış olabilir mi? Bir tehdit unsuru kullanıldı mı?
Evet, bu davayla alakalı olan bir soru değil, başka soru sorun lütfen.
Peki.
Hakim hemen şey değiştirdi ya. Bu soruyu geçin. Başka soru. Niye? Yani
Davayla alakalı diyor ama belki de davayla alakalı. Nereden biliyorsun? Bağlayacak adam. Adam güldü orada zaten.
<laughs> Davanın temeli bu gerçekten Sayın Başkanım ya. Temeli bu
öyle ben bir daha bakayım ya.
Peki. Kullanıldı mı?
Evet, bu davayla alakalı olan bir soru değil, başka soru sorun lütfen.
Peki. <laughs> Davanın temeli bu gerçekten Sayın Başkanım ya.
Adam hiç dinlemek istememiş ki bile yani hakim. Yok.
Adınız, soyadınız.
Mehmet Eymür.
Ziver Bey Köşkü'ndeki sorgulamalarda bulundunuz mu?
Evet,
Alar yerde ya. <laughs> Doğu Perinçek.
900 bulundunuz.
bulundum, yazdım biliyorsunuz.
Evet, İlhan Selçuk'u sorguladınız.
İlhan Selçuk'u hiç sorgulamadım, hiç tanımam.
Evet. Peki o sorgulamalar sırasında bizim
Evet.
Nasıl?
Mehmet Eymür'ün gözü mü görmüyor? Bak, gözü mü kapalı?
Yo açıktı ya.
arkadaşlarımız da o sorgulardan geçti, sizin bulunduğunuz sorgulardan. Oradaki işkence yapılan devrimcilere burası kontrgerilladır, burada anayasa, babayasa yoktur şeklinde sık sık bu tür ifadelerde bulundunuz mu veya yanınızdaki personel bu tür ifadelerde bulundu mu? Burası kontrgerilladır diye.
Ben tabii şöyle söyleyeyim. Bunu söyleyen rahmetli Paşa'dır. O, Memduh Ünlütürk Paşa.
Evet.
Madem siz gerillasınız, biz de kontrgerillayız demiştir.
Evet.
Bunda acayip bir şey yok herhalde.
Evet. Peki siz Memduh Ünlütürk'le beraber mi çalışıyordunuz o sırada?
Evet, görevlendirilmiştim Memduh Ünlütürk'le.
Evet. Görevlendirilmiştiniz. Biz de işkence görürken aynı bu hitaplarla karşılaştık. Biz bunu defalarca duyduk. 34 gün ben o şeyde kaldım. 34 gün her gün bize söylenen burası kontrgerilladır. Efendim burada anayasa babayasa yoktur. Bu her gün amentü gibi söyleniyor.
Benim PKK'ya ve diğer liderine taktik, strateji verdiğime dair size atfedilen bilgi var.
Danışmanlık yaptınız.
Danışmanlık. Evet, çok güzel.
Bakın siz şu şöyle dedi, bu böyle dedi, şu çarpışma oldu. Sizin görüşleriniz değil, sizin bildikleriniz değil.
Efendim.
Burada tanık ne biliyorsa onu anlamaya çalışıyorum.
Tamam efendim, tanığı buldum. Ben burada sanığım. Ben ondan yararlanmak istiyorum. Bu iddianamenin boş olduğunu göstermek istiyorum. Her tarafının yanlış olduğunu göstermek istiyorum. Bana izin vereceksiniz. Benden başka herkes kitap gösterdi, kaynak gösterdi, hikaye anlattı. Biraz evvel Semih hikaye anlatıyordu. Bunu yapacağım.
Bir dakika, önce sakin olun.
Ben çok sakinim.
Sorgulama yönteminiz yanlış. Bu şekilde izin vermem.
Efendim ben sakinim.
Ya adam zaten sakince sorarken sen araya girdin. Sen nasıl hakimsin? Sonra diyorsun ki sakin olun. Bilerek yapıyorlar ya. Vallahi bile adam bak bilmiyorum iyi kötü ne soruyor. Ama adam şu anda soru sormaya yönelikti. Sakin sakin konuşuyordu.
Evet diyor, iddianamenin nasıl yalan, nasıl boş olduğunu anlatmaya çalışıyorum diyor.
Bağırıyorsunuz. Siz biraz önce bağırdınız.
Hangisi bağırıyor? Özür dilerim. Televizyonlarda da bağırırım. Bu benim hayalim.
Hayır, bağıramazsınız efendim.
Affınızı diliyorum efendim. Affınızı diliyorum.
Burası bir duruşma. Burası bir duruşma salonu.
Ama ben buyum.
Buranın bir inzibatı var.
Tamam. Bundan sonra bağırmayacağım.
İnzibatı var.
Yemin ediyorum ki bağırmayacağım.
Efendim sizin görüşleriniz değil. Burada tanığın görüşleri önemli.
Tanığın görüşleri.
Tanığın bilgisi önemli. O şekilde soru sorun.
Ben tanığın bilgisini çıkartmak için çalışıyorum.
Mikrofonu keselim.
Efendim?
Mikrofonu keselim, sakinleşin. Buyurun oturun. Buyurun
Ne dedi? Ne? Ben tanığın şeyini çıkarmak için çalışıyorum dedi. Yani mikrofonu da kes. Ne yaptı? Ne yaptı şu anda? Aynısı orada şey olsaydı. Neydi ismi?
Şu an yaptın onun taklidini zaten. OsmanYıldırım.
Hayır hayır o değil.
Ha.
Çakıcı, Alaaddin Çakıcı olsaydı.
He. Aynen. Alaaddin Çakıcı olsa aman efendim biraz şey yapar mısınız efendim?
Şey, hakimin mikrofonunu kesin. <laughs>
Hakimin mikrofonunu kesin aynen. Ya bu kadar basit insanlar olmayın ya. Bu kadar basit, bu kadar sığ insanlar olmayın. Kolay insanlar olmayın.
oturun.
Efendim benim bunu konuşturmaya mecbursunuz efendim.
Buyurun oturun. Mikrofonu keselim. Buyurun.
Bunu sormaya mecbursunuz.
Buyurun.
Ağzımı açtığım zaman benden niye korkuyorsunuz?
Israr ederseniz çıkartmak zorunda kalacağım. Buyurun.
Kimdi? İsmi neydi?
Kim?
Konuşan.
İsmini bilmiyorum. Adamı bir de tam göremiyorum ki. Parlıyor.
Oturun.
Neden korkuyorsunuz?
O Opel'in şeyi bıyıklarından tanıdım ben.
Buyurun, korkmuyoruz. Sizden niye korkalım?
Korkuyorsunuz.
Maddi gerçeği bulmaya çalışıyoruz. Buyurun oturun.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun oturun.
Çok yardımcı oldunuz.
Tuncay Bey.
Tuncay. Tuncay kim?
Tuncay. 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 Tuncay Özkan değil. Tuncay Özkan bu değil yani biliyorum.
Yok artık. <laughs>
Allah Allah.
Şeyi hemen bir bakayım ben buradan. Tuncay Güney.
Hmm.
Tuncay Güney galiba. Hemen bakıyorum. Görüntüsüne bakacağım. Tuncay Güney. Bakayım yan taraftan doğru gözüküyor mu? Yok pek benzetemedim sanki ama.
Bir de bak aklıma takılan bir şey var. Hakim demedi mi burada sanığın değil tanığın dedikleri bilgileri önemli diye. Ay, mahkeme salonunda benim bildiğim kadarıyla hukukta şöyle bir şey var. Suçu ispat edilinceye kadar herkes masum değil midir? Herkesin konuşma hakkı yok mudur? O
Yani
O zaman sen nasıl susturabiliyorsun karşındaki sanığı? Ulan dümbelekler. Tecavüzcüye bile kravat taktığı için iyi hal indirimi veriyorsunuz. Burada Tuncay Aydın beyefendi yaşlı adam ayakta zor duruyor.
Tuncay Özkan.
Kendisini ispatlamak için, suçsuzluğunu ispatlamak için bir çaba sarf ediyor. Diyor ki sanığın ne söylediği önemli değil. Ne ara önemli olmadı sanığın ne söylediği? Ulan dümbelek. Ayıptır, yazıktır. Tüm gareziniz Türk askerine, tüm gareziniz Türk milletine.
Yani Tuncay Güney de olabilir.
Şimdi bile çok belli.
Yani
Türk kimliğinin bilinci, bilinç kaybına uğratıldığı için şu anda bile geçmişten nasıl da görüyoruz aslında hepsinin tek sorunu Türklerle ilgili.
yok bulamadım. Kim ya, ben merak ettim. Neyse yorumda burayı gören varsa bu yazsınlar. Soyadı ne? Devam edelim.
Ağzımı açarsam kes diyorsunuz.
Dışarı çıkart.
Aydın dedi ya, Tuncay
Dışarı çıkartın. Bağırmaya devam edin.
Ney?
Tuncay Aydın dedi hakim.
Öyle mi?
Sen mi demiştin Tuncay Aydın dedi?
Buyurun oturun. Buyurun oturun.
Yardımcı oldunuz.
Tuncay Bey.
Ağzımı açarsam kes diyorsunuz.
Dışarı çıkart. Dışarı çıkartın. Bağırmaya devam ediyor. Çıkartın dışarı.
Tuncay Bey dedi.
Ha, yanlış anlamışım. Pardon.
Çıkarın dışarı. Çıkarın dışarı.
Mallarımı toplayayım.
Dışarı çıkarın.
Mallarımı toplayayım.
Alın. Kitapları alın. Ne var? Alın hepsini çıkarın.
2 dakika. 2 dakika.
Lütfen efendim müdahale etmeyin. Lütfen, lütfen müdahale etmeyin. Lütfen. Çıkarın dışarı. Çıkar.
Bir defa söyledim, anladım.
Buyurun. Buyurun.
Çıkacağım. Vallahi çıkacağım.
Tamam. Buyurun çıkın. Tamam buyurun.
Bunları bırakmam. Bunlar sır.
Bakın duruşmayı yapamıyoruz Yalçın Bey. Biraz acele edin.
Söz verseniz yaparım.
Tamam.
Yalçın Bey mi? Tuncay Yalçın.
Yalçın mı dedi aynen.
Tuncay Yalçın mı acaba? <laughs> Tuncay Yalçın.
Ergenekon davasında Tuncay Yalçın kim? Yabancı gelmiyor ismi ya.
Yo.
Tuncay Yalçın.
Yok ya. Tuncay Yalçın değil.
Bulamadın mı?
Tamam buyurun.
Beni kesmekle duruşmayı kestiniz.
Ben ikaz ettim buyurun.
Efendim? Bir şey mi söylüyor?
Hocam diyor akademisyen o zaman ya.
Bunlar kalsın.
Bilim insanı falan yani.
Ben sanığım, mahkemede konuşamıyorum. Heyet başkanı ben ağzımı açar açmaz heyecanlanıyor.
Yazılı olarak verebilirsiniz sorularınızı.
Hiçbir zaman vermeyeceğim.
Buyurun, buyurun. Tamam.
Bugün
Efendim çıkartın dışarı. Çıkartın dışarı.
ağzımı söyledi.
Çıkarın dışarı.
Burası sözlüdür.
Buyurun. Buyurun.
Alın şunları lütfen.
Sonra, onları getirin sonra. Buyurun.
Seyirciler çıkartalım. Seyirciler çıkartalım. Komutan. Komutan. Slogan atanları yakalayın. Haklarınızı zabıt tutun. Komutan. Komutan. Yakalayın. Kimler slogan attıysa yakalayın.
Attığı slogan sanki bana lan ananı avradına küfretti sanki. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi dedi. Yani bu sloganın
Demek ki o dümbelek hakim, bu arada dümbelek hakaret değildir, şeydir yani, çalgıdır.
ya istediğin abi bu adama hakaret eder. Adam nerede şu anda? FETÖ'den girmiştir belki pezevenk.
Demek ki o dümbelek hakim Amerika emperyalizmini savunuyor. Demek ki Amerikancı. Amerikancık, pardon, Amerikancı. <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Haklarınızı zabıt tutun.
Haklarında zabıt tutun. Düşünsene sen alıyorlar içeri. Daha suçunuz neydi? Kahrolsun Amerikan emperyalizmi dediğim için beni içeri aldılar.
Yani Amerika'da dememişsin, Türkiye'de demişsin yani.
Evet. Saatin 16.15 olduğu günü duruşmaya kısa bir ara verildi. Seyircisi devam ediyoruz.
Siz Ergenekon diye bir örgütün varlığını bu iddianameler hazırlanmadan önce duymuş muydunuz? Bilgi sahibi miydiniz bu konuda?
Hayır. Hayır.
Benimle ilgili olarak biraz önce sordum, tekrar gibi algılanmasın ama benimle ilgili olarak Ergenekon bağlantısı veya bir başka örgüt bağlantısı diye tecrübelerinizle veya elinize gelen dosyalarla, bilgilerle herhangi bir bilgi sahibi misiniz?
Yok değilim ama siz habire beni de alın diyordunuz. Herhalde ondan aldılar.
Şimdi bırakın diyorlar, bırakmıyorlar. Nedense bilmiyorum.
Can Dündar.
Can Dündar huzura alındı. Kimlik tespitine geçildi.
Ergenekon kitabında ortaya koyduğumuz birçok olay, birçok faili meçhul cinayet, üzerine gidilmeden üstü örtülerek ne yazık ki tarih sayfalarına bırakıldı. Ve ısrarla her seferinde bunların gündeme getirilmesi tarafına rağmen aileleri tarafından olsun, basın tarafından olsun, orada örneğini verdiğimiz birçok faili meçhul cinayet var. Bir kısmının faili de biliniyor yani Abdi İpekçi'den tutun 1 Mayıs 77'ye, Doğan Öz cinayetinden tutun Mumcu'ya, Özal suikastına kadar pek çok olayın aslında hala üzerine gidilmediğini, layıkıyla soruşturulmadığını görüyoruz. Sanıkların ortaya çıkarılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla asıl beklenti ve benim o ilk iyimser yazımda da söylemeye çalıştığım iyimser beklenti bunların üzerine gidileceği şeklindeydi. Oysa bugün gördüğümüz bunların üzerine hala gidilmediği, bunların neredeyse örtbas edildiği, buna karşın son derece siyasi içerikli bir şeyin iddialarla bir takım sanıkların ve birbiriyle tamamen ilgisiz sanıkların aynı çerçeveye sokularak aslında bir takım muhalif görüşlerinin cezalandırılmaya çalışıldığı şeklinde. Ben bunun üzerine pek çok yazılar da yazdım. Dolayısıyla benim eğer bana Ergenekon konusu soruluyorsa benim o kitapta deşifre etmeye çalıştığım örgütle bugün yargılandığı söylenen örgütün arasında doğrudan bir bağ olduğunu söylemek benim için çok zor.
Bu kanaate varmanız yakından tanıdığınız kişilerin olmasından mı kaynaklanıyor? Nedir bunun sebebi?
Hayır, iddianameyi okuduğum zaman bu kanaate vardım Sayın Savcım.
İddianameler... Ha,
Yani iddianameyi okuyan aslında hemen herkesin görebileceği bir kanaat benimki.
Adını soyadınız.
Aysel Sağlam.
Maddi gerçeği bulmak açısından gerçekleri ve doğruları söylemeniz yargılama açısından çok önemli.
Evet. Bunun için burada.
Bu Danıştay baskını olayında en önemli tanıklardan biri sizsiniz.
Hiç ilgisi yok Sayın Hakimim, Sayın Başkanım. Çünkü ben tanık değilim. Olay günü olan olay.
Tamam, onları daha sonra alır. Yani
Peki.
Evet.
Oğlum Aysel Sağlam kısa sürdü lan.
Evet. İlginç bir şekilde. Tutukluluk isyanı bölümü.
Evet, tanık değilim diyor ama Ergenek Alparslan Aslan'ı gördüğünü söylüyordu. Teşhis ediyordu falan.
Yani ilginç.
Neyse. Bu bölümü de burada bitirelim.
Tamam.
O zaman Tabula Rasa 5. bölüm sona erdi. Bizi izleyenlere çok teşekkür ederiz. Yorumlarımıza bakarsanız geçmişten şu anki gündeme dair bir pencere açmaya çalışıyoruz. Çünkü var, yani benzerlikler var. Ne yapılmak isteneni görürseniz bazı şeyleri görürsünüz. Bu söylediğimiz suç diyecek olanlar, bu söylediğim suç falan değil. Böyle düşünenler var. Hiç öyle bir şey. Bu benim yorumum, bu benim. Ben güzel bir Türkiye Cumhuriyeti istiyorum. Ulus devlet bilincinin kaybolmadığı, Türk kimliğinin, Türk bilincinin yitirilmediği, tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının adil, eşit değil, adil bir şekilde hem yaşayıp hem yargılandığı bir vatan istiyorum. Ama şu anda siz onu yapmıyorsunuz. Sizin yaptığınız bebek katillerini dışarı çıkartıp meclise sokmaya çalışmak. Sizin yaptığınız daha fazla para, daha fazla oy ya da daha fazla toprak için, toprak demeyeyim ama şu anda benzerlik taşıyor. Olmaması gereken kişilerle, olmaması gereken devletlerle, ülkelerle el altından, saman altından anlaşmalar yapmalar. Bu yüzden geçmişten günümüze bu pencereyi açıp olabildiğince daha fazla aydınlanmak. Amacımız budur. Bizi takip edip abone olup beğenirseniz teşekkür ederim. Bunun için şimdiden teşekkür ederiz.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.